Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, bugün videoların altına çok fazla yorum olarak gelen bir konu var. Ya tamam, sen buna sadece teknik olarak bakıyorsun ama şirketle alakalı bu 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 haberler çıkıyor. Ee, burada böyle bir haber akışı var. Ya bu senin söylediğinle bu tarafta bir tutarsızlık var gibi çok fazla yorum alıyorum. Şimdi arkadaşlar finansal piyasalarda, borsalarda ee, şöyle yani bir mantığını anlamaya çalıştığımız zaman atıyorum arkadaşlar, şurası sekiz lira, burası on, on iki lira. Fiyat burada gelip gidiyor. Bakın fiyat geliyor gidiyor. Bu grafik haftalık arkadaşlar. Bakın şöyle bir trend var. Aşağıda fiyat şuralara geldikçe görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın buralarda destek buluyor. Fiyat yukarılara gittikçe buralarda bir direnç bölgesi var. Bu grafik haftalık olabilir, aylık olabilir, günlük olabilir. Fakat uzun bir birikme alanı var. Bir konsolidasyon var. Bu tarafta çok fazla bir hareket yok. Şimdi ben içeriden bilgi alıyor gibi çirkin bir yaklaşıma girmeyeceğim. Fakat çoğu kurum bu işi gerçekten büyük paralar yatıran insanların belli ekipleri var arkadaşlar. Fiyatları araştırıyorlar. Şirketle ilgili bilgi alıyorlar. Şirketin mal verdiği yerlerle görüşüyorlar. Adam ham madde fiyatları ile ilgili bilgisi var. Veya atıyorum bir spor kulübü buranın şampiyon olabileceğine dair istatistiksel olarak atıyorum bir oran var. Ee, ve adam diyor ki ya bu kulüp şampiyon olabilir. Ben buradaki hisseleri yukarıya doğru oturuyor. Bunun bir matematiğini yapıyorlar arkadaşlar. Uzman ekipleri var, bilmem neleri var. Adam diyor ki zaten hisse senedi uygun kaldı. Bu tarafta da böyle e, matematiksel ve oransal olarak böyle bir şey var. Bu tarafta atıyorum arkadaşlar bir beklentiye girdi. Şuradaki bakın konsolidasyon uzun süren yapı, atıyorum şurası ne olsun arkadaşlar fiyat çizgisi olarak. Burası sekiz lira olsun. Şurası sekiz lira olsun.
Şurası da yukarıda bir yirmi lira. sekiz lirayla yirmi liralık bir bant içinde çok uzun süre hareket eden yapı. Arkadaşlar burada kırılıyor. Bakın yapı kırılıyor. Dönüyor. Buraya tekrar bir pullback yapıyor. Burayı kırdıran kim? Yani sizin benim paramız böyle bir kırılım yapabilir mi? Bir kere ilk düşünmemiz gereken ne? Burada bu kırılımı kim yaptı? İki, burayı kırdıran fiyat tekrar içeriye doğru girmeye çalıştıkça ve veya bu taraftaki destek bölgelerinde burayı ne yapacak arkadaşlar? Tutacak. Çünkü burada adamın bir beklentisi var. Beklentiyi satın aldı. Şimdi ben temel analiz olarak bu tarafta böyle bir ekibim yok. Bir yerden bilgi alma şansım yok. Teknik olarak ne, ne yapabilirim? Teknik olarak derim ki kardeşim şurası bir destek bölgesi. Hisse senedi tarafından. Şurada bir direnç bölgesi var. Burası böyle bir bant aralığında hareket ediyor. Bu tarafta destekte almadım. Bakın destekte almadım. Fakat burada direnç kırıldı. A destekte alacağım arkadaşlar. Burayı çok sağlam, güvenilir bir yerde alacağım. Döneceğim, yatacağım üstüne, bekleyeceğim. B smart money, akıllı para, fon, tahtacı, market maker, piyasa yapıcı ne diyorsanız burayı kaldırıp burayı tutmaya gücü yetecek olan adamın peşine takılacağım ve veya arkadaşlar bakın kırılım geldi, görebildiniz mi bilmiyorum. Kırılım geldi. Artık burada ne oluyor? Tepeler yükseliyor. Bakın dipler yükseliyor. Burada bir trend oluştu. Bu tarafta bir trend oluştu. Yukarıya doğru gidiyor buradaki yapı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Buradaki yapı yukarıya doğru gidiyor. Şöyle bir yapı oluşturuyor. Bakın şöyle bir yapı oluşturuyor. Atıyorum burası kaç paraydı arkadaşlar? yirmi liraydı. Şurası olsun. Ne diyelim? yüz seksen beş lira. Şurada bir tepe oluşturduk. Şöyle bir yapı oluşturduk. Şurada da bir tepe oluşturduk. Görebildiniz mi bilmiyorum. yüz seksen beş lira. Şuraya da diyelim yüz otuz beş lira. Şurası da yüz otuz beş lira. Bir önceki tepemiz. Şimdi bakın fiyat tepeler yükseliyor. Dipler yükseliyor. Burada bir uptrend var. Geldik. Yeni bir yüksek yaptık yüz seksen beş lirada. Şurası da yüz lira olsun. Boyun çizgisi diyelim buraya da. Şuraya da bir yüz lira diyelim.
Şuradaki boyun çizgisine bir yüz lira diyelim arkadaşlar. Burada bir yapı oluşuyor. Bakın geldi, geldi, geldi. Şimdi bu tarafta arkadaşlar fiyat yukarıya gidememeye başlıyor. Fakat burada haber geliyor. Şampiyonluk haberi olabilir. Veya ne haberi olabilir? Çok iyi satışlar, çok iyi bilançolar ve veya bir taşınmazın satışı ve veya yurt dışından alınan siparişler. Beklentiyi yirmi lirayı kırdırarak satın alan kimse arkadaşlar borsada, finansal piyasalarda, bunu en basit haliyle anlatabilmek amacıyla böyle çizdim. Borsada, finansal piyasalarda beklentiyi satın alan haberi satar. Burada bir haber akışı gerçekleşir. Daha sonra bakın burada trend kırılır arkadaşlar. Şurayı tekrar bir pullback yapar. Tekrar burası alçak tepeler, alçak dipler olarak artık buralara gelir. Daha sonra tekrar bu tarafta yeni bir konsolidasyon, yeni bir birikme alanı, yeni bir mal toplanması. Bu neydi? Bir market döngüsü, market cycle aracılığıyla gerçekleşir. Şimdi sen bir futbol takımı şampiyon oldu diye ben bu grafiği çok basit haliyle böyle çizdim. Aslında çok daha kapsamlı çizilmesi gerekiyor. Fakat olay mantığı anlamak. Burada hisse senedi alıyorsan burada adam zaten senin yirmi lirada otuz lirada dedi ki adam ya burasının zaten şampiyon olma durumu var. Burada bu adam bunun spekülasyonuna girdi. Şurada şampiyonluk haberi geldi. Adam beklentiyi aldı, haberi sattı. Ondan sonra arkadaşlar bakın borsa kumarhane. Bu borsadan bir şey olmuyor. Finansal piyasalarda bir sıkıntı var. Neden böyle oldu? Ee, arkadaşlar herkesin bildiği zaten bir şey yoktur. Yani haber sana bana kadar geldiyse zaten fiyatın içinde. Price action'a göre şu an her şey fiyatın içinde arkadaşlar. Bakın aklınıza gelen her şey fiyatın içinde. Yani bu tarafta Black Swan dediğimiz, işte atıyorum kriptoda yaşanan bazı dönem dönem hareketler oluyor. Pandemiler oluyor. Birdenbire bir ülke bir ülkeye savaş açıyor. Bir devlet büyüğünün ölümü. Hani e, görünmez bazı şeyleri saymazsak piyasanın işte kendi içindeki volatilitesi. Bakın Merkez Bankası Başkanı görevden alınacak, alınmayacak. Papazı vereceğiz, vermeyeceğiz. Faiz inecek, faiz çıkacak. Bunların hepsi fiyatın içinde. Fakat Black Swan dediğimiz, yani tahmin edilemeyen bazı olaylar.
Birdenbire piyasanın ortasına küt diye düşüyor. Pandemi mesela arkadaşlar kimsenin beklemediği bir şeydi. Gerçekleşti. Fakat bu tarafta ee, sen haberi görüp hisse senedi almaya gittiğin anda buranın zaten içeriden bilgi aldığı gibi, bakın iğrenç bir kelime kullanmıyorum arkadaşlar. Var mıdır? Vardır. Fakat e, yani bu kadar yerden bir insanın veya bir grubun bilgi alma ihtimali yok. Adam araştırma ekibi var. E, spekülasyon yapıyor. Mal topluyor arkadaşlar. Şuradaki konsolidasyonda mal topluyor. Daha sonra buradaki kırılımı yapıyor. Daha sonra haber gerçekleştikten sonra, bakın haber gerçekleştikten sonra malı satıyor ve çıkıyor. Bu tarafta çoğu insanın anlamadığı bu. Yani tamam, temel analiz, temel analiz. Arkadaşlar temel analizle ilgili zaten sıkıntımız yok ki. Ben dönem dönem Firay tarafından elimden geldiğince rasyoları basit bir şekilde herkesin anlayabileceği bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Fakat arkadaşlar bu tarafta belli kırılımlar, belli yapılar var. Eğer buradaki yapıları, şuradaki mesela bakın şurada bir omuz baş omuz benzeri bir yapı var. Veya şurada geldi, bakın şöyle bir yapı yaptı. Şurada trend kırıldı, döndü, burada haber geliyor. İyi de kardeşim burası zaten Quasimodo, bir Libra formasyonu gibi. Bakın burada zaten fiyat buraya geldiği zaman haber geliyor. Beklentiyi satın aldı adam yirmi lirada, yüz otuz beş lira, yüz kırk lirada zaten sattı. Şurada bir kısmını verdi, trendi kırdırdı. Döndü buradaki bearish order bloktan yapı, bakın alçak tepeler, alçak dipler olarak devam etti. Anlatmaya çalıştığım, söylemeye çalıştığım, senin temel olarak hapta gördüğün ve veya bilançoda gördüğün şeylerin yüzde doksan sekizi zaten fiyatın içinde arkadaşlar. Burayı artık anlamamız gerekiyor. Yani benim şuradaki kırılımda mal almam gerekiyor arkadaşlar. Veya buradaki pullback'te mal almam gerekiyor. Veya şuradaki destek noktasında mal almam gerekiyor. Bunu dönem dönem, zaman zaman borsa tarafı, finansal piyasalar tarafı böyle fırsatlar veriyor. Arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Bakın geçen YouTube katıl topluluk tarafında bakın e, örnek arkadaşlar, bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir saniye.
Arkadaşlar bakın burası da bir konsolidasyon. Burası da bir yatay birikme alanı. Yukarıda bir direnç bölgesi var. Bakın yukarıda bir direnç bölgesi var. Direnci ben nasıl almışım? Böyle almışım. Sen burayı belki e, özür dilerim sola doğru uzatmak isteyebilirsin. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Bakın yatırım tavsiyesi değildir. Burada bir destek bölgem var. elli sekiz lirayla elli altı lira arası. Eğer trend aşağıya doğru sarkarsa şurada bir görebiliyor musunuz bilmiyorum. A, B, C ve D. elli dört otuzlarda şurada bir A B eşittir C D formasyonu var. E şimdi ben buna böyle bir destek çizmişim arkadaşlar. E şimdi günlüklerde burası bakın buraya dokunduğu zaman bakın fiyat buralara geldiği zaman şurayı katıl topluluk tarafında paylaşmıştım. elli yedi, elli yedi, ellilerde. Burada alıcı geldi arkadaşlar. Bakın burada de anlatmaya çalıştım şu. Ben burası yukarıya kırılacak, gidecek, gitmeyecek bakın bilmiyorum. Fakat A güvenli destek olarak gördüğüm noktalarda almam gerekiyor. B abi burası kırılacak, buranın pullback'ini alacağım. Şimdi arkadaşlar ben all time high'ını geçmiş yapıları sevmiyorum. Yani A T H'ındaki yapılara, yani sen şuraya geniş bir çanak olarak bakarsın. Ben bu kalyon böyle olacak mantığıyla söylemiyorum. Fakat A T H geçildikten sonra burada yetmiş altı yirmi beşlerde, yetmiş altı altmış altılarda işte atıyorum ben buralardan mal aldım. Burada genelde ben stop oluyorum. Bunun bazı nedenleri var. Ee, A T H'ında mal almayı ben sevmiyorum arkadaşlar. Ben izmarit toplar gibi mesela ucuz yapılarda mal almayı seviyorum. E, risk yönetim, para yönetimi yapıyorum. Buradan aldığım mal mesela beni psikolojik olarak da rahatsız etmez. Ee, dediğim gibi bakın yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece örnek olarak veriyorum. Veya diyeceğim ki kardeşim bazı yapılar da böyle çalışıyor. Kardeşim burası trendin tersi. Bak günlüklerde alçak tepeler, alçak tipler olarak geliyor. Ne anlatıyorsun kardeşim? Yemişim senin desteğini diyor. Abi ben buna burada girmem diyor. Bak ben buna burada girmem diyor. Kardeşim diyor şuradan diyor ya bir şey çekerim burayı kırdırır. Bu bir alternatif. Veya abi burası kırılır, gelir şuraya kadar gider. Burada zaten bir, bir düzeltme yapacak. Örnek söylüyorum arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Ben buradaki pullback'te alırım. Burayı kırdıran burayı tutacak. Bana ne kardeşim? Bu da bakın bir alternatif. Yani anlatmaya çalıştığım tek bir doğru yok arkadaşlar. Fakat ee, bu tarafta işte atıyorum burası fiyatlandıktan sonra e, son dönem halka arz olan bir ton şirkette bir ton küçük yatırımcı bunu yaşadı. Arkadaşlar bakın Telegram gruplarında, Twitter tarafında, YouTube tarafında bu işlerin YouTuber'luğu, bu işlerin um, şeyi olmaz. İnsanlar buraya çoluk çocuklarının rızkını yatırıyor.
kırk liradan sekiz yüz liraya giden bir hisse senedine iki bin lira, iki bin beş yüz lira hedef fiyat verdikleri konuşuluyor. Bu kağıt bugün döndü sekiz yüz liradan yüz otuz liraya kadar düzeltme yaptı borsa tarafı. Şimdi şeyi söyleyeceğim. Ee, ondan sonra borsadan bir şey olmuyor. Arkadaşlar borsadan bir sürü şey oluyor. Sen herkesten akıllı olmaya çalışmıyorsan borsadan bir şeyler oluyor. Sen bu işi yatırımcı mantığıyla yapıyorsan borsadan bir sürü şeyler oluyor. Sen burada mal bulmuş mağribi gibi değil. Bakın şurada destek var diye mal bulmuş mağribi gibi değil. Atıyorum bir milyon param var. Dönüp burada kardeşim ben burada atıyorum yüzde sekiziyle kalyon tarafında ben işlem alacağım. yüzde beş buçuk altısını ben şuradaki destekte kullandım. Buradaki destekte kullandım. Aşağı sarkarsa bir yüzde dört, yüzde beş daha eklerim. Paçal'da ana paramın yüzde sekiz, sekiz buçuğunu yani bir milyon lirada seksen seksen beş bin liraya geçirmem. Artı buradan aldığım malda beni rahatsız etmez. Ben üstüne yatar beklerim. Çünkü teknik olarak fena seviyeler değil deyip bu tarafta konuya yatırımcı gibi bakabiliyorsan bu taraf para kazandırıyor arkadaşlar. Onun dışında don lastiğiyle bungee jumping yaparsınız ve canınız yanar arkadaşlar. Anlatmaya çalıştığım sadece bu. Ee, son çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Finansal piyasalarda, kriptoda, borsada, forex'te kötü haberler diplerde gelir. İyi, güzel haberler tepelerde gelir arkadaşlar. Yani bir şey hiç konuşulmuyorken, yani trend değilken, kimse konuşmuyorken, kimse ortada yokken alıp kenara atıp sabırla bekleyebiliyorsanız bu tarafta para kazanıyorsunuz. Risk yönetimi, para yönetimi yapıyorsanız para kazanıyorsunuz. Şimdi doğru yerden mal aldığını biliyorsan, bak şu tarafta bir volatilite var arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın Paçal'da şurası iki, üç, dört, beş günde aşağı yukarı yüzde onluk bir getiri elde etti. Şuradan baktığımız zaman Paçal'da söylüyorum elli yedi elliden. Ya mumlardaki günlük volatiliteyi görebiliyor musunuz? Bakın iki günlük volatilite, bakın iki günlük volatilite ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? iki günlük volatilite yüzde yedi nokta elli bir. Yani yüz bin lirada yedi bin beş yüz lira, bir milyon lirada yetmiş beş bin lira sadece iki günlük volatilite A T H'da all time low ile all time high arasındaki mesafe.
Yani burada anlatmaya çalıştım. Sen doğru yerden bir şey aldıysan, sabırla bekleyebiliyorsan bu piyasa seni ödüllendiriyor. Onun dışında kakafoniyle, FOMO'yla herkes konuşuyor. Bunu götürecekler. Ben bu trendin içinde niye yokum mantığıyla alıyorsanız arkadaşlar, Hababam sınıfında bir tünel kazıyorlar. O tünel kötü bir yere çıkıyor. Kemal Sunal arkadaşlarına dönüp diyor ya, tünelin ucu bok bir yere çıkıyor. Maalesef o zaman bu tünelin ucu bok bir yere çıkıyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman lütfen ama lütfen unutmayın. Arkadaşlar zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.